Aile Bakanlığından destek müjdesi. Annelere ve babalara sosyal yardım ödemesi veriliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın okulların açılmasıyla beraber dar gelirli ailelere çocuklar için sağladığı yardımların detayları merak konusu oldu. Sosyal yardım ödemeleri, evde bakım maaşı, aile destek programı ödemeleri, engelli ve yaşlı aylığı Eylül ayının ortasında hak sahibi vatandaşların hesaplarına aktarıldı. Söz konusu destek ödemeleri verilmesinin ardından, okulların açılmasıyla birlikte farklı yardımlara dair araştırmalar hız kazandı. Bu çerçevede, ihtiyaç sahibi ailelerde bulunan çocukların eğitim hayatına destek olabilmek için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sunduğu yardım programları merak ediliyor. Aile Bakanlığı Eğitim Yardımları. Yeni eğitim öğretim dönemi başlamadan önce Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş eğitim odaklı sosyal yardım ödemeleri ile ilgili açıklamalarda bulundu. Bakan Göktaş'ın açıklamasına göre, sosyal ve ekonomik destek ödemesi, aile destek programı bünyesine çocuk desteği, şartlı eğitim yardımı, eğitim materyali yardımı ve diğer yardımlar dar gelirli ailelerde bulunan çocuklara sunuluyor. Söz konusu desteklere dair ayrıntılı bilgilere, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden ulaşılabilir. Bakanlık destek ödemelerini hak sahibine sağladıkça sosyal medya hesabından duyurular yayınlanıyor.